Herkese selam. Arkadaşlar bugün kuluçka makinemizi çalıştıracağız. Ben bir size ön bilgi vereyim istedim. Arkadaşlar yumurtalarımız bahçeden geldi. Karantinada olduğumuz için biz gidemedik ama onlar bize geldi bir şekilde. Sağ olsun getiren götüren. Arkadaşlar kuluçka makinamıza yumurta koymadan önce makinamızı bir tanıtalım. Arkadaşlar bu 55'lik yarı otomatik. Yani yumurtaları kendi çeviriyor ama nem oranını size ayarlayacağınız bir makine. Bu makinamızın şöyle üstünde bir hava aldığı deliği var. Hemen şöyle göstereyim. Altında bir fanı var. Tam görünüyor mu? Döndüğü için tam da belli olmuyor. İşte ısı düşürü var. İçinde nem düşürü var. Altında bir haznesi var arkadaşlar. Şunu şöyle. Altında böyle bir ızgarası var arkadaşlar. Bu ızgara şöyle ki biz daha önce kullandığımız için kirli gibi duruyor ama ben her kullanımdan sonra bunu sirkeyle, ozonla dezenfekte ediyorum arkadaşlar. Makinamız yeni değil. Biz bundan 4-5 çıkım aldık. Gayet de başarılı çıkımlar alıyoruz. Şimdi şu ızgarayı kaldırdığımızda altında 3 tane büyük su kanalı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben biraz modifikasyon uyguladım. Su kanalının birini böyle sınırladım. Birini daha sınırladım. Nem olayını dengede tutmamız lazım. Şu karşıda gördüğünüz delik, şöyle gördüğünüz bir hava deliği, yine şurada bir hava deliği var. Ama bunlar da yeterli olmuyor arkadaşlar. Ben şöyle önden de 3 tane delik açtım su yollarının üzerine. Arkadaşlar ben tek gözü su doldurarak kullanıyorum bunu. Suyu da şöyle alayım. Büyük bir şırıngam var. Şırınga yardımıyla işte buraya böyle basıyorum. Ben neden önceden çalıştırın diyorum böyle bir makineyi edindiğinizde arkadaşlar. Şimdi böyle bir makineyi edindiniz. Evinize kurdunuz. Ama bu makineyle direkt çıkım almaya çalışıp hemen yumurtaları içine koyup bir şey yapmanız mümkün değil arkadaşlar. Önce bu makineyi kuracaksınız. Bir çalıştıracaksınız. Su falan koymadan boş. Çalıştırdıktan sonra bunun nemi zaten düşecektir içinde su olmadığı için. Isınmasını bekleyeceksiniz. Kalibrasyon ayarlarını biliyor olmanız lazım elinizdeki makinenin. Benim makinem kalibre edilmiş bir makine şu an. Ben kalibrasyonlarını yaptım. Şimdi mesela 37.8 derece gösteriyor. 60'ta nem gösteriyor. Şu an işte içinde ben tek gözü suyla doldurdum yaptığım havuz kadarıyla. Şu an ısının hızla yükseldiğini görüyorsunuz. Yeni kapattığımız için rezistans çok sıcak olduğu için bir anda yükselecek ve ısınmaya başlayacak. Nemimizin de yavaş yavaş arttığını görüyorsunuz. Nemimiz de 55-60 civarında seyredecek diye düşünüyorum. Makineyi bir iki saat çalıştırdıktan sonra aynı ortamda bulunan yumurtalarımızı da orta sıcaklığında bulunacak, soğuk olmayacak. Bu yumurtalarımızı da viyole dizdik arkadaşlar. Arkadaşlar viyole dizerken şu yumurtalarımızın sivri kısmının aşağıda olmasına özen göstereceğiz. Bu yumurtalarımızın sivri kısmı aşağıda olmasının sebebi hava kabarcıklarının üst tarafta kalması gibi geliyor bana. Tam olarak da bilmiyorum. Yumurtalarımı ben kontrol ettim. Şöyle bir 5 tanesini de ayırdım hatta. Yumurtalarımı ben kontrol ederek koydum. Neyi kontrol ettim? Tazeliğini, bayatlığını arkadaşlar ışık yardımıyla içindeki hava kabarcıklarına bakarak kontrol ettim. İçindeki hava kabarcık, yani boş kısmı, yumurtanın hava dolu kısmı ne kadar büyükse yumurtanız o kadar bayatlamış demektir arkadaşlar. Şimdilik makinamız böyle bir dengeye gelsin diye bir iki saat çalıştıracağım. Bir iki saat sonra yumurtalarımızı da içine yerleştireceğiz. Bira bismillah deyip işimize başlayacağız arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Hep beraber işte bunların döl kontrolünü de yaparız günü geldiğinde. Sonrasında çıkımda da inşallah gösteririm size. Makinenin zaten şu önü de <coughs> aslında kapalıydı straforla. Ama ben içini de görebilmek adına bu önünü kestim arkadaşlar. Çok soğuk yerlerde kullanıyorsanız makineyi şu üst kapağını da üstüne örtmeniz lazım strafor olan. Hem elektrik sarfiyatını azaltması için hem de içinin sıcaklığının değişmemesi için. Bakın sıcaklık 39.5'e geldi. Aslında rezistansı kapattı makine ama rezistansın kendi sıcaklığıyla böyle ani yükselimler olabiliyor bu tarz makinalarda. Bunlar profesyonel makine değil. Bunlar için ne gibi önlemler alıyorum? Yumurtayı koyarken birlikte göreceğiz arkadaşlar. Birazdan yumurtaları da koyalım arkadaşlar. Videoyu şimdilik sonlandırıyorum. 2 saat sonra görüşmek üzere. Makinemizi 2 saat çalıştırdık. Değerlerini öğrendik. Şimdi gelelim bu koliyi ya da daha doğrusu döndürme bölümünün içine koymaya. Bunun böyle bir kablosu var arkadaşlar. Bu oradaki jack'a giriyor ve sistemi başlatmış oluyoruz. Arkadaşlar şöyle yapacağım.
Şöyle aldım. Yumurtalara zarar vermeden yerleştirdik arkadaşlar. Şu sağda soldaki hava deliklerinin üstünün ben biraz açık kalmasına özen gösteriyorum. Buradaki mesela şuradaymış. Bak. Arkadaki de keza. Şimdi arkadaşlar bu makinenin dediğim gibi belli başlı kalibrasyonları var. Kendi başına yapması gerekiyor. Mesela benim bu çevirme viyolü 13 saniye çeviriyor. Yani çalışmaya başladığında 13 saniyede yumurtaları diğer tarafa döndürüyor. Üstünü kapatmadan önce arkadaşlar şunu şöyle yaklaştırdım. Bir yandan çekip bir yandan yapmak da zorluyor ama şunu da şöyle taktım arkadaşlar. Artık çevirme motorumuz da çalıştı. Arkadaşlar kapattım. Söylemiştim, rezistans birden çok ısınacak. Şimdi yumurtalar da var. Yumurtaları da ısıtmaya çalışacak. Ve sıcaklık yükseleceği için ben öncelikle bunu 36'ya çekeceğim. Yani 36'dayken şeyi kapatmasını istiyorum. Rezistansa giden gücü. Nemimiz 60'ta durabilir arkadaşlar. Ben zaten herkes 55 falan diyor ama her yiğidin bir yoğurt yiyişi var hesabı. Ben ilk başlarda nemi 60 civarında tutuyorum. Çıkım sırasında da yani son 18 günden sonraki 3 günde de 75'lerde tutuyorum. Ki zaten makinenin içinde civciv çıktıkça nem aşırı yükseliyor arkadaşlar. Önemli olan bir nokta şu. Yumurtanızın ilk bir hafta sıcaklığı çok önemli. Sonraki geri kalan 2 haftada sıcaklıkla beraber nem dengesini çok iyi sağlamanız lazım. Şimdi ne yapacağız? Sıcaklığın yükselmesini bekleyeceğiz. Sıcaklık yükselirken de şurada şu yumurtayı düzeltmem gerektiğini düşündüm. Şöyle bir de kontrol edelim. Evet. Böylece de bırakacağız. Sıcaklığımızın yükselmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi ilk bir hafta sıcaklık çok önemli. Yumurtalarınızı pişirirsiniz arkadaşlar. Sıcaklığın öyle çok hızlı yükselmemesi lazım. Yani hızlı yükselmemesinden kastım şu. 37,5'u çok geçmemesi lazım. Sıcaklık olarak da ben 37,5'la başlıyorum. 18 gün sonunda 37'lere, 36,5'lara düşürüyorum. Ama makinenizin dediğim gibi kalibrasyonunu iyi yapmanız lazım. Eğer sıcaklığı az tutarsanız civcivin çıkım süresi uzar arkadaşlar. Ortalama 21 ila 23 gün arasında bütün civcivler çıkmış oluyor. Daha sonraki beklemeler biraz Çok yani ümitli olmuyor. İnşallah bir sorun yaşamadan da bir çıkım yaşarız. Çıkım sırasında da işte videoyla size birkaç tane civcivin çıktığını göstermek nasip olur. Derecemiz hala yükseliyor arkadaşlar. Video çok uzun olmasın diye buraları hızlandırırım dedim ama arada da konuşuyoruz. Konuştuğumuz şeyler de boşa gitmesin. Arkadaşlar yumurtalar şöyle dönüyor. Ben bir tanesini manuel olarak döndüreyim size. Yanlış tuşa basarsan dönmez. Yanlış tuşa basıyormuşum. 45 derece diğer tarafı dönüyor. Sonra 45 derece yeri bu tarafı dönüyor. Yani ben şu an iki tur attırmış gibi oldum yumurtalar arkadaşlar. Gene eski yerine getirdim. Tam da gelmemiş. Onu da sağlayalım. Dediğim gibi şimdi birkaç tane de şöyle ayardan hemen bahsedeyim. Sıcaklığımız 36 derecede ayarlı şu an için o. Sonra nemimiz 60 derecede ayarlı. Şöyle yaparsak 36.9 demiş P1'imiz. Geçtim. 36 diyor P2'miz. Yani 36.9'da ötmeye başlıyor arkadaşlar. Neredeyse 1 derece kadar farklılık olduğunda makine bizi uyarıyor. 35.2'ye düşünce de gene ötmeye başlıyor arkadaşlar. Gene neredeyse 1 dereceye yakın 0.8 derece kadar altında da tekrar ötüyor. Nemimiz 75'e çıktığında ya da 55'e düştüğünde ötüyor şu anki ayarlarımızda. Bu 40 ne olduğunu hatırlamıyorum. 40'ın. Bir de şöyle bir ayarımız var. Hemen onu da göstereyim. Şu an yumurtalarımızı 90 dakikada bir, yani nasıl denir? 1,5 saatte bir çeviriyor. Ben bunu her saat başı çevirsin istiyorum. İlk bir hafta özellikle. Motorumuz 13 saniye çalışıyormuş. Bu kalibrasyonla ilgili ayarlar. Şu anki nem ve ısı. Bu F5'in ve F6'nın da aradaki fark olduğunu, yani ne kadar farkı kapsadığını gösteriyordu. Ne kadar farklı öttüğünü. Şimdi ben sadece gene 60 ayarladım. Her saat başı döndürecek yumurtaları arkadaşlar. Her saat başı döndürdükten sonra da ben bunu son haftanın başında, yani 14 günden sonra 90 dakikaya alıyorum. Bir saatte bir dönmesi benim avantajlı olduğunu düşündüğüm bir durum. Ama siz gene de kendinize göre onları ayarlarsınız. Bazı makinelerde zaten bu ayarlar yok. Bazılarında var. Ama dediğim gibi aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Ben ekstra bir dereceyle bunun için ısısını zaten kontrol ediyorum. Şu an derece yanımda değil.
Şöyle bir tane fenerle yumurtalarımızı kontrol ediyoruz. İşte şurada bir tane şırıngamız. Şırıngaya su çekmek için kullandığımız bir tane bardağımız var. Yani bununla da şöyle içini daha net görmemizi sağlayabiliriz aslında. Işık tutup. İşte inşallah çıkımda bunları daha iyi göstereceğiz. Arkadaşlar sıcaklığımız bu arada 35.3 oldu. Nemimiz de 48 oldu. %48 nem oranında bir nem var. %55'in ideal olduğunu söylüyorlar ama ben dediğim gibi 60 civarında tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. 60, 61, 59, 58 o civarda tutuyorum. Ama tabii dediğim gibi siz daha nemli bir bölgede yaşıyorsunuzdur zaten. Bunların falan hepsi etken. Pardon arkadaşlar. Bir de şöyle su kanalını göstereyim. Su kanallarının üstüne bu delikleri ben açtım arkadaşlar. Çünkü içerideki nem hiç azalmıyordu. Bir damla suyla %90 nemlere ulaşıyordum. Biraz modifiye ettik yani kuluçka makinesini. Bunlar zaten Çin malı. Çok başarılı makineler değil aslında. Ama işte kendinize göre uyarlarsanız güzel oluyor. Hazır yazılım olması güzel. Arkadaşlar şurada yanan kırmızı ışık, yanıp sönen kırmızı ışık rezistansa giden elektrik, yani ısıtıcımıza giden elektrik. Şu an gidiyor duruyor. Çünkü niye? 36 dereceye yaklaştı içinin sıcaklığı. İçinin sıcaklığı 36 dereceye yaklaştığı için rezistansımıza elektrik gidiyor ve duruyor. Gidiyor ve duruyor. Yani bu ısılarda sabit tutmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi ısıtıcının kendi şu an 1 dakikadır, 2 dakikadır işte koyduğumuzdan beri 5 dakikadır ısındığı için biraz ısımız yükselecektir. Ama şu an farkındaysanız 36. Onun yükselmesinden yararlanarak biz de bunu 37,5'a kadar getireceğiz. Hatta şu an bir direkt 5 tane şöyle 36,5 yapalım. Yarım derece yani 0,5 derece yükseltelim. Bakın direkt gelmeye başladı. Şu an ısıtıcımıza direkt elektrik gidiyor ve direkt ısınıyor. Aynı makineden ya da bu ekran olarak 3 bölmeli ekran olan makinalardan olan arkadaşlar varsa onlara da kalibrasyon konusunda yardım etmeye çalışırım. Yazın lütfen. Burası şu an mevcut sıcaklık, mevcut nem. Burası yumurtanın dönme sayısını gösteriyor. Burası da günü gösteriyor arkadaşlar. Burası bizim istediğimiz nem. Şu altta yazan 36,5 da bizim istediğimiz sıcaklık. Yani alttakiler bizim istediğimiz sıcaklık ve nem. Üsttekiler şu an mevcut olanlar. İçinde yani ne kadar nem var, ne kadar sıcaklık var. Yumurtanın dönme sayısı, yumurtanın gün sayısını gösteren bir makine.
Yerli bir firmadan aldım ama Çin malı arkadaşlar. Yani yerli bir üretim değil. Yerli üretim diyorlar ama Çin malı. Çin malı olduğunda şöyle şunlara bakarak bile anlayabiliriz arkadaşlar. Ben bunu 1,5-2 sene önce falan aldım. 5-6 çıkımda yaptık arkadaşlar. Gayet başarılı çıkımlar aldık. <laughs> Bıldırcın viyolüm yok ama bıldırcın da çıkarttım bu yumurta viyolünde. O da gayet iyiydi arkadaşlar. Isımız yükselmeye devam ediyor. Yumurtaları yeni koyduğumuz için ısımız yavaş yavaş artıyor. Çünkü yumurtalarımız şuraya 37 bile yaptım arkadaşlar hatta. Yumurtalarımız da yani yaklaşık 25 derece oda sıcaklığındaydı. Evet arkadaşlar. Sıcaklığımız istediğimiz yere geldi. Nemimiz de 50'lerde. Nemimiz biraz daha artacaktır. Hatta 51 oldu. Sıcaklığımız da dengede tutacaktır 37,5'ta. <clears throat> Arkadaşlar bu doğal bir olay aslında. Biz bunu makineyle yaptırıyoruz. Herkesten şunu duyuyorum, işte vay kapağını açma, vay şunu yapma, vay bunu yapma. Bu tarz şeylere inanmıyorum arkadaşlar. Ben kapağını da açıyorum, yumurtaları elliyorum da. Ama bu her gün, her saat değil. 8. gün açıp döl kontrolü yapıyoruz. Zaten yumurtalarımız dışarıya çıkıyor. Onun dışında zaten biz bu kuluçka makinesinin normalde tavuk yattığını düşünsek kalkıp yemeyecek, hava alacak. Arkadaşlar bu makinenin en önemli şeylerinden bir tanesi hava almasıdır. Son kontrollerimizi yaparak ısımız da bu arada tekrar düştü. <laughs> Ben de aynı kapağı açmıştım size videoyu başlatmadan önce. Sanırım ondan tekrar ısınacaktır. Şöyle şurada bir hava kanalımız var. Bunun tamamen açık olmasını ben öneriyorum. Ben hep öyle tutuyorum. Dediğim gibi ekstra hava deliği bile deldim. Sıcaklığımız, yumurtalarımız. Biz elimizden gelen tedbir alacağız. Geri kalanı tamamen Allah'ın takdiri. İnşallah bereketli bir çıkım olur arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bu videonun devamı gelecek inşallah. 8. gün yumurta kontrolünü yaparız birlikte. 18. gün çıkım sepetine, yani alttaki o siyah sepete alırız yumurtaları. 21. günden sonra da civcivlerimizi paylaşırız. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.